Unutulanlar serisi bu kanalda en çok sevdiğim seri ve görünüşe göre sizin için de öyle. Zira eskiden oynadığımız oyunlardan ve anılardan bahsetmekten çok hoşlanıyorum. Ve bu video ile beraber bu seriye geri dönüyoruz. Daha doğrusu yeniden başlıyoruz ama bir fark ile. Artık bu serinin videoları 4 ana kısımdan oluşacak. Birinci kısımda ben bu oyunla nasıl tanıştım? İkinci kısımda bu oyun tam olarak neydi? Üçüncü kısımda bu oyun ile ilgili anılarımız ve dördüncü kısımda biz bu oyunu niye unuttuk ve bugün halen oynanır mı? Neyse, lafı çok dolandırmadan hikayemize geçsek iyi olur. Masur kanalı şimdiden iyi seyirler dilerim efendim. Hikayemiz yaklaşık bundan 10 sene önce başlıyor. 2010'larda çocukluğunu geçiren her birey gibi ben de şu tabletlerden birine sahiptim. Evde şöyle bir laptopum vardı fakat nedense internet yoktu. Yanlış anlamayın, fakir sayılmazdık. Aksine arkadaş çevresindeki en varlıklı aileden birine sahiptim. Ama ve lakin nedense pandemiye kadar eve internet bağlatılmamıştı. Haliyle de ben de 2020'ye kadar mobil veriden idare eder. Bir oyun indirileceği zaman bilgisayarcı abiye gidip şöyle şöyle oyunlar istiyorum derdim. Sağ olsun onlar da bana malum yöntemlerle istediğim oyunları kurarlardı. Konu online olduğunda ise mahalle internet kafeleri dışında mobil veri el verdikçe Minecraft falan oynardım. Ve bu da böyle 2016'ya kadar devam etti. 2016'da kuzenlerim yaşadığım şehre taşındı ve onların evinde internet bağlantısı vardı. Bu da bütün kuzenler toplandığımızda beraber online oyun oynayabileceğimiz anlamına geliyordu. O dönemler neredeyse hepimizin en sevdiği oyun Minecraft'tı. Ki durum aradan 10 yıl geçmesine rağmen benim için hala öyle, neyse. Ve bizim de oynamak istediğimiz oyun haliyle Minecraft'tı. Ama nedense bir türlü başaramamıştık. Tabi bunda sunucu açmak konusunda hiçbir şey bilmememiz ve birimizin bilgisayardan diğerlerimizin ise telefondan girmeye çalışması gibi kritik hususlar da var ama neyse. O başka bir videonun konusu olsun. Tam ümitsizliğe kapılmış iken kuzenlerimden biri o oyunla çıka geldi. Growtopia. O an belki bilmiyorduk ama ben ve kuzenlerime bu oyun çok fazla şey öğretecekti. Peki tam olarak ne ulan bu Growtopia? Sandromixon ve Mike Hummel isimli bu iki beyefendinin 2012'de Android platformu için geliştirdiği Sandbox devasa çok oyunculu çevrim içi oyun. Devasayı ben demiyorum bu arada, Wikipedia diyor. Sandbox'ların çoğunda olduğu gibi Growtopia'nın tam olarak belirli bir amacı yok. İstersen insanlara lagaluga et, istersen dünyanı geliştir, istersen ticarete atıl ama genel olarak herkesin amacı VL kasıp diğer oyunculara hava atmak. Oyunun en ilgi çekici kısmı ise ekonomisi. Zira oyunun ekonomisi oyuncular tarafından yönetiliyor ve bu ekonomi de World Lock isimli bir item üzerinden dönüyor. World Lock adından da anlaşılabileceği gibi oyundaki dünyaları sahiplenmenizi sağlıyor. Dünyaları da internet alan adları gibi düşünebilirsiniz. Eğer bu kutuya herhangi bir isim, mesela Türkiye yazarsam Türkiye ismi bir dünyaya gelirim. İşte bu yüzden VL'ler çok ama çok önemli. Evet, oyunun Gem isimli kendine ait bir para birimi var ve VL'leri de bunlardan bayağı bir kasarak elde edebiliyorsunuz. Ama bunun için saatlerinizi harcamanız lazım. İşte bu yüzden ticaret bayağı önemli. Ve oyunun zirvede olduğu dönemler bu baya baya bir sektöre dönüşmüştü. Oyun içerisinde filmler falan çekiliyor, YouTuber'lar baya önemli konumlara geliyordu. Hatta benim de kuzenlerim ile bir film denememiz var ama onu göstermesem daha iyi. İşte ben ve kuzenlerim bütün bunlardan ve yaşanacaklardan habersiz şekilde Growtopia'ya ilk adımı atmış ve böylelikle uzun bir maceraya başlamıştık. Kuzenlerim ile oyuna ilk girdiğimizde yaptığımız ilk iş mahalle ismi bir dünya açmaktı.
Tek L'li. Dümdüz dünyada yaptığımız ilk şey etrafı kazıp köstebek tünelleri açmak, tohumları karıştırıp yeni item ağaçları elde edip kendimizi kimyager gibi hissetmekti. O gün akşam olup eve gidene kadar saatlerce Growtopia oynadığımı hatırlıyorum. Epik bir deneyimdi açıkçası. Ve o akşam istediğim tek şey yarın tekrar onların yanına gidip o köstebek tünellerini genişletmekti. Ama yarın olup o eve tekrar gittiğimde etrafa kar zarar tabloları asılmış, hesaplar yapılmaya ve ticaret işine girilmeye başlamıştı. Benim ise görevim aptal bir tavuk kostümünü satmaktı. Ve bir adama aşırı ucuza da olsa o kostümü sattığım vakit, hani ürününüz Steam pazarında 000.5 dolara satılmıştır yazısını görünce nasıl kendimizi bir ekonomist gibi hissediyorsak, aynı his bende o an uyanmıştı. Hatta ve hatta daha sonraları kuzenlerimden biri işleri öyle bir büyütecekti ki neredeyse bir yıl sonra 100 WL'ye sahip olacaktı. Ki bu bizim için muazzam bir sayıydı. Çoğumuzun sadece 1-2 WL'si vardı. Ama ki büyük bir ama o 100 WL'nin hüpletilmesi çok uzun sürmedi. Kuzenlerimin arasında ticari bir ve kuzenlerimden biri de o WL'leri hüpletti. Nedenini tam olarak hatırlamıyorum. Sanırsam zengin kuzen de sinirli kuzenin hesabından bir şey hüpletmişti. Hüpletir tabi. Hesaplarımızın şifresini ortaklaşa paylaşmıştık. Ama işin komiği zengin kuzen kısa süre sonra tekrar çalışıp 1-2 güne o WL'leri tekrar kazmıştı. Sinirli kuzen ise tahmin edebileceğiniz gibi parayı çarçur etmişti. Anlayacağınız çalışan her türlü kazanmasını biliyordu. Anılar bu kadardı. Gelelim fasulyenin faydalarına. Bu oyun neden unutuldu? Daha doğrusu neden artık eskisi gibi oynanmıyor? Bunun başlıca birçok nedeni var ama işin bencesi 3 ana kısımdan oluşuyor. 1. Oyuna girmek tam bir işkence. Bakın Steam'den oyunu kütüphaneme ekledim. Hesabımı açtım ama o da ne? Ubisoft hesabı açman gerek yoksa bu oyunu ah oynarsın. Bağladım Ubisoft hesabımı. Sonra tekrar kayıt oldum. Bekledim, bekledim, biraz daha bekledim. Şakasız yarım saat boyunca oyuna giremedim. Tamam, bunu geçelim. Belki de anlık bir problemdir. İkinci ve en büyük problem ise tüm MMO'ların korkulu rüyası olan bot hesaplar. Bot hesaplar bir kişi için kolay bir şekilde gem kasabiliyorlardı ve bu da baya baya oyunun son dönemlerinde gem enflasyona neden olup normalde çok değerli olması gereken şeylerin aşırı ucuzlamasına neden oluyor ve doğal olarak da oyunun ekonomisini içine ediyordu. Ya da botlar dümdüz çete dolandırıcı sitelerin linklerini atıyorlardı. Üçüncü ve birazcık da kişisel bir problem ise oyunun kitlesi. Özellikle benim oynadığım dönemlerde Growtopia'nın kitlesi aşırı toksikti. Dolandırıcılar falan her yerdeydi. Tamam, hiçbir oyunu kitlesinden dolayı yargılayamayız. Ama bu da bir sorun işte. İşte bu anlattığım 3 konu başlığı Growtopia'yı yavaş yavaş çöküşe götürmüştü. Haliyle de Growtopia kitlesini kaybetmeye başlayınca bir yanda da YouTuber'larını kaybetmişti. Hatta ve hatta Türkiye'de şu an bayağı büyük kanallara sahip birkaç YouTuber eskiden Growtopia YouTuber'ıydı. Öyle ya da böyle Türkiye'de Growtopia oynayan az da olsa bir kitle var halen. Fakat eski günlerine geri dönebilir mi? Hiç sanmıyorum. Peki gelelim günün sorusuna. Growtopia günümüzde hala oynanabilir mi? Cevap maalesef sıfırdan başlayacaksanız hayır. Hem de büyük bir hayır. Oyunun çoğu Türk kitlesi dağılmış bir vaziyette. Bunu dert etmeyeceksiniz ise dediğim gibi ekonomisi allak bullak oldu ve botlar her yerde. Yani anlayacağınız Growtopia'nın devri kapanalı çok oluyor. Evet, bu videoluk da bu kadardı. Buraya kadar geldiysen ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Videoya like ve yorum at, kanala abone ol. Kendine iyi bak. Sonraki haftalarda, sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.